Kuşların hükümdarı olan Simurg Anka, bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Kuşlar Simurg'a inanır ve bir gün gelip kendilerini kurtaracağına umut bağlarmış. Kuşlar dünyasında işler ters gittikçe gözler hep gökyüzüne çevrilir. Herkes Simurg'u beklermiş. Ne var ki Simurg ortada görünmedikçe kuşkulanır olmuşlar. Bekleyiş kuşkuya, kuşku umutsuzluğa dönüşmüş ve sonunda beklemekten yorulmuşlar. Derken bir gün uzak bir ülkede bir kuş sürüsü Simurg'un kanadından bir tüy bulmuş. Simurg'un var olduğunu anlayan dünyadaki tüm kuşlar toplanmışlar ve hep birlikte Simurg'un huzuruna gidip yardım istemeye karar vermişler. Ancak Simurg'un yuvası, etekleri bulutların üzerinde olan Kaf Dağı'nın tepesindeymiş. Oraya varmak için yedi dipsiz vadiyi aşmak gerekirmiş. Kuşlar hep birlikte göğe doğru uçmaya başlamışlar. Yorulanlar ve düşenler olmuş. Önce bülbül geri dönmüş, güle olan aşkını hatırlayıp, papağan o güzelim tüylerini bahane etmiş, oysa tüyleri yüzünden kafese kapatılırmış. Kartal, yükseklerdeki krallığını bırakamamış. Baykuş, yıkıntılarını özlemiş, balıkçıl kuşu, bataklığını. Yedi vadi üzerinden uçtukça sayıları gittikçe azalmış. Ve nihayet 5 vadiden geçtikten sonra gelen 6. vadi şaşkınlık ve sonuncusu 7. vadi yok oluş vadisi imiş. Sonunda bütün kuşlar umutlarını yitirmiş. Kaf Dağı'na vardıklarında geriye 30 kuş kalmış. Simurg'un yuvasını bulduklarında öğrenmişler ki, Simurg Anka 30 kuş demekmiş. Onların hepsi Simurg'muş. Her biri de Simurg. Kalan 30 kuş, Simurg Anka'yı beklemekten vazgeçerek, şaşkınlık ve yok oluşu da yaşadıktan sonra dahi uçmayı sürdürmüşler. Kendi küllerinin arasından yeniden doğabilmek için kendilerini yakmadıkça, her biri birer Simurg olmayı göze almadıkça bataklıklarında, tüneklerinde ve kafeslerinde yaşamaktan kurtulamayacaklarını anlamışlar. Şimdi kendi gökyüzünde uçma zamanıdır. O zaman biz hala neyi bekliyoruz?